Evet ve son sepetimiz. Hadi devam edelim. Ben bunları arda arda açtım. Evet, siz bir gün arayla görüyorsunuz ama ben şu anda 3. sepetimi açıyorum ve yoruldum. Buraları biraz hızlandıralım. Evet, son sepetimizi de açtık. Hadi bakalım. Hadi hadi hadi. Çevirdim. İlk bakışta Melo görüyoruz bir tane. Aa, ne kadar küçük ya. Dur bakalım. Oo, bir tane de Kral Koni midir bu? Kral Konidae. Ondan var sanırım. Aha, bu biraz pismiş. Böyle. Bunu arkadaşlar bak. Filipin'de temizlememişler. Evet. Güzel. Güzel. Güzel güzel. Ve yine güzel bir kabuk. Evet, farklı. Evet, bu da farklı ama bu da kiloluk oluyor. Evet, kiloluğu var bunun da. Evet. Bundan ilk sepette çıkmıştı. Bu kabuktan. Bunları araştıracağım. Ondan sonra aa bak, bu çok iyi bak. Ağız bölgesi iyi. Kuyruk bölgesinde biraz sıkıntı var. Şu kabuktan da bayağı bir oldu herhalde elimde. Yıldızımızı çıkartıyoruz. Üçüncü yıldızımız. Aa, bu da farklıymış. Evet, farklı bir tür. Bundan değil. Değil mi? Evet. Bu sepet biraz boş mu? Aa, evet, kırık. Ne yapacağız bunu? Bilmiyorum. Bunu sizce ne yapmalıyım? Şu şekilde bir şeye. Bilmiyorum. Düşüneceğiz. Aa, ne çıktı? Bu kabuk koleksiyonluk diye geçiyor. Büyükleri 10 lira falan. Evet. 20 lira, 30 lira. Büyüklüğe göre değişiyor. Ama küçüğü görmemiştim daha önce. Evet, bu sepet biraz beni hüsrana uğrattı. Çünkü Melo kırıktı. Ve yüzlerce pekten. Aa, burada ne var? Aa!
Abi işte bak. Bu çıksın. Tamam mı? Böyle şeyler çıksın canım ye. Bak. Mercanın üzerine Bivalvia, kapaklı Bivalvia oturmuş. Abi bunu bak daha önce diğerlerinden öyle bir şey çıkmadı. Yok, daha yok. İşte bu. Bu güzel abi. Bak, bu güzel. Şu an bu sepete değdi bu. Şu güzel bir kabuk. Teşekkür ederim. Filipinli halk. Teşekkür ederim bunu pektenlerin arasına sakladığınız için. Ve son sepet açanımıza geldik. Açılışımıza. Artık konuşamıyorum, o kadar yoruldum. Şöyle, eğer sepet açılımlarını seviyorsanız yorumlarda seviyoruz veya böyle arada atabilirsin diyebilirsiniz. Ben de atarım. İyi günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.